Bugün burada biliyorsunuz devletimizin yaptığı, Cumhurbaşkanımızın bize talimatıyla Sivas'ımıza kazandırılan ve şu ana kadar da Gençlik Spor İl Müdürümüzün tasarrufunda olan yirmi yedi bin beş yüz otuz iki kişilik dört Eylül Stadyumu'nun sahip olduğu marka gücü ve kimliğiyle milyonlara hitap eden Sivasspor Kulübü'ne e, tahsisi için imzalayacağımız protokolü siz değerli basın mensupları ve kamuoyuyla paylaşmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Sivasspor'umuz köklü tarihi ve örnek duruşu ile Türk sporuna yön verme gücüne sahip olan öncü bir kulüp ve büyük bir markadır. Çok büyük bir değerdir. Sivas'ta yaşayan veya, veya Sivas'ta yaşamayan her Sivaslı'nın gönlünde yiğidoların gücü Sivasspor var. Bizler de şehir olarak da kulübümüzün her zaman arkasındayız, yanındayız. Biliyorsunuz on dokuz hafta mağlup olmadan iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunu tamamlamamız bu camiaya gönül veren herkesi çok mutlu etti. Ee, bu proto şu iki bin on beş yılı, on altı yılında stadyumumuz bitti biliyorsunuz. Ee, bu zamana kadar, e, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz süre, e, süreci yönetiyordu. Maç dönemlerinde, e, Sivasspor'umuz kiralıyordu ama Sivasspor'umuz hiçbir zaman elini çekmedi. Birçok orada imalatlar yaptı, birçok çalışmalar yaptı. E, ve, e, birlikte bu süreci yönetildi. Ama bundan sonra bu protokolle birlikte bütün sorumluluk, e, ve bütün bakım, bakımı, tamire, tadilatı Sivasspor Kulübümüze devredilmiş olacak.
Bundan beş yıl önceyi şöyle bir düşündüğümüzde stadımız yeni bitmiş, eski stadımız güzel anılarla birlikte Terk edilmiş bir haldeydi. Şimdi baktığımızda, geriye baktığımızda bu beş yıl zarfında bu yeni büyük stadımıza bir şampiyonluk, iki Avrupa Kupası sığdırmış durumdayız. Bu da modern tesislerin, modern statların şehre ve oyuna, futbola ne kadar katkısı olduğunun en önemli göstergesi. Şehre katkısı şurada. Tabii ki bir abide olarak şehri girişte misafirleri karşılamakla birlikte bir milli maç, bir de Türkiye Kupası karşılaşması verildi biliyorsunuz. Bu da şehrin sosyal e, olaylarına çok önemli bir katkı olduğunu düşünüyorum. E, böyle bir stadımızın olması bizim e, transfer yönünden de biraz elimizi e, rahatlatıyor. E, dünya yıldızları ancak böyle statlarda oynamak için zaten gelebilirler. E, dolayısıyla bu yapılan tesisin e, gerçekten e, şehrimizin ihtiyacı olduğu ve Sivasspor'un da bu büyük yatırıma layık bir duruş sergilediği ve mücadele gösterdiğini de e, görüyoruz. Bundan da e, çok mutluyuz. Bu e, Sivasspor'un başarısı takdir edilip de bu stadın e, yapımında Sayın Cumhurbaşkanımız söz verdiğinde gerçekten çok mutlu olmuştuk. E, bu da bunu da hayata geçiren e, Gençlik Spor Bakanlığı'na e, çok teşekkür ediyorum. Burada Sayın Valimiz her zaman, bundan önceki valilerimiz de e, konuyla tabii ki alakalıydılar ama Sayın Valimizin bir futbol sever olarak sürekli yanımızda olduğunda, bu stadın oluşumunda baştan sona Sayın Cumhurbaşkanımızdan il müdürü arkadaşlarımıza ve personeline kadar şükranlarımı sunmak istiyorum.
Evet. Hayırlı olsun. Tabii siz çok sözleşme imzaladığınız için futbolcularla nereye atacağınızı biliyorsunuz.
Evet, biliyorum Sayın Valim.
O şey aç, bina kale haritasını ve bir e, hangi birim şey bir B'nin altı mı? Evet.
Para verip alırız.
Aynen öyle.
Kapıda tipiyle gider.
Verip alacağız. Verip alacağız. Evet. Hayırlı olsun. Evet. Hayırlı olsun.